Merhabalar sevgili güzel ruhlar. Nasılsınız? Hoş geldiniz kanalıma. Gün okumasını yapmak üzere karşınızdayım. Bugün bir aslında aşk okuması yapmak geçiyor içimden. Bakalım kartlar hangi yönde bize mesajları verecek. Ee, sizin de aklınızda sorular varsa niyetinizi alabilirsiniz. Ben kartlarımı açarken sorularınızı sorabilirsiniz. Evet. Aslında burada üç büyük mesaj geldi. Üç büyük kart geldi daha doğrusu ve çok büyük mesajlar geldiğini görüyorum burada. Aşk hayatınız üzerinde çok etkili bir enerji var. Bunu söyleyebilirim. Bakın bunları söylerken bir yandan da bir güç kartı geldi. Ee, bir şeyler değişiyor gibi, bakın bir şeyler değişecek gibi. Özellikle hayatında e, biri olup da ya da böyle hayatında, aklı, aklında, kalbinde biri olup da çok böyle istediğini yaşayamamış olanlar için, e, belki de aradığını bulamamış olanlar için ya da belki aradığı kişiyi bulup da o kişiyle istediği e, şeyleri yaşayamamış olanlar için burada önemli bir mesaj geldiğine inanıyorum. Biraz durumlarınız değişebilir. E, aşk hayatınızdaki mevcut şeyler değişebilir, dönüşebilir. Biraz da bazı konularda sanki böyle karmanızı vermişsiniz. Belki vermektesiniz hala. Ve bununla alakalı da e, şu ana kadar yaşadığınız şeyler artık böyle o bir dönem olarak kapanıyor. Ve bundan sonrasında e, biraz daha böyle güçlü, biraz daha farklı bir döneme giriyorsunuz gibi görüyorum. Ee, özellikle sizin için bir şeyler yapmak isteyen bir kişi var. Ve bu kişi e, kendisini ortaya koymak istiyor. Kendisini göstermek istiyor. Sizin e, gerçekten bütün böyle isteklerinize, arzularınıza, beklentilerinize, nazınıza, niyazınıza, e, bunlara aslında değer verdiğini gösterecek şekilde sizi kazanmak istediğini görüyorum arkadaşlar. Ve de e, mesela özellikle e, partnerinizden biraz daha olgun davranmasını bekliyorsanız, e, biraz daha ciddi davranmasını bekliyorsanız, e, bunlarla ilgili geri dönüş, güzel bir şekilde geri dönüş alabilirsiniz.
Çünkü burada e, özellikle isteklerinizin karşı taraftan daha net bir şekilde görüleceğini ve bu durumda da e, karşı tarafın yine size e, daha pozitif bir şekilde ya da böyle daha e, sizin beklentilerinizi karşılayacak bir şekilde davranması söz konusu diye düşünüyorum. Böyle ufak bir mesafe var gibi gözüküyor. Ee, bu mesafe sebebiyle aslında bu mesafe neyden kaynaklanmış olabilir? Şimdi karşı taraf biraz kendisini göstermek ister gibi dedim ya. Ee, dolayısıyla burada e, geçmişte şunu hissediyorum. Belki kartlardan direkt olarak e, biraz dolaylı yoldan bunu görsem de <coughs> özellikle hissi olarak şunu söyleyeceğim. Sizi üzmüş, kırmış birisi var burada. Ve bu kişi e, sizin aslında beklentilerinizi e, karşılayamamış, sizin beklentilerinizin biraz farkında olduğu halde aslında birazcık sanki inat yapmış gibi, birazcık e, kendisini değiştirmek istememiş ya da kendisini bir kalıba sokmak istememiş. Bu sebepten dolayı da sizin e, belki de böyle biraz zarar görmenize ya da üzülmenize, kırılmanıza göz yummuş birisi. Ama bu durum bu kişiyi e, belli ki üzmüş ve e, yani şimdi ben eğilmeyeceğim, ben kırılmayacağım, ben e, bir kalıba girmeyeceğim diyerek ve kendisini e, bu sefer tam tersi yönde aslında davranmaya zorlayarak e, bu kişi birazcık farklı bir boyuta girmiş. Fakat bu durumda bu durumun da ona çok iyi gelmediğini fark ettiği için en azından diyor ki hani hayatımdaki insanın isteklerini bari yerine getireyim, aramızdaki mesafeyi kapatayım. Yani ya da aramızdaki ilişkimizde bir takım şeyleri e, gün yüzüne çıkarayım, e, bir şeyler netleşsin artık der gibi. E, zaten burada bir bakın yeni, yeniden doğuş mesajı var. E, bir şeyler değişiyor gibi gözüküyor. Bakın burada bir kader çarkımız vardı mesela. <coughs> E, bu kişi bir şeyleri değiştirmek istiyor ve e, hani özellikle yaptığı bir şeyleri telafi etmek istiyor. Bunu söyleyebilirim. Nasıl yapacak bunu derseniz daha kendisi olarak e, içinden geldiği gibi davranarak ve sizin de beklentilerinizi göz önüne alarak e, kendisi olarak gelmek istiyor. Çok fazla böyle dış etkenleri düşünmeden içinden geldiği gibi davranmak istiyor. Çünkü bu kişide de bir takım hisler var. Yine de ben bir ne yapacak diye sormak istiyorum kartlara. Şimdi onda da hisler var. O da böyle aslında sizi tam olarak bırakmak istemiyor. Ben burada bir şeyleri toparlamak istediğini görüyorum. Müthiş bir eş zamanlılık bakın. Şöyle iki güç kartı yan yana geldi burada. Müthiş. Cesaret demek. Yani cesaretli bir adım atacağını söylüyor. Belki de şu ana kadar çok kaçak dövüştü bu kişi. Ee, ki bu enerjiyi alıyorum. O kadar kaçak dövüştü ki ve bakın gelen kartta kendisi geldi. E, artık cesaret göstererek gelmek istiyor. Bakın bu kişiyle e, beraberlik konuları gündeme gelebilir. Hatta e, birliktelik kurmak, e, bir şeyler kurmak, bir ilişki kurmak, bir evlilik kurmak gibi e, konular gündeminize gelebilir. Ve bunlarla ilgili karşı tarafın cesaret göstererek size teklif edeceği bir şeyler de olabilir burada. Yani e, geçmişten ders alan bir kişi var burada. Geçmişte kendi yaptıklarından ders alıp orada o pişmanlığı elde edip burada da bakış açısını değiştirerek ve kendisine yaramayan şeyleri, ona ağır gelecek, boşa tutmaması gereken şeyleri de bırakarak, bunlar bence bir takım düşünceler ve yargılar ve bunları bırakarak bakış açısını, perspektifini değiştirecek bu kişi. Ve bunu da o kadar güzel bir şekilde ilişkinize yansıtacak ki, yani ilişkiniz içerisinde aslında onun kendisini nasıl değiştirmeye çalıştığını, nasıl şifalandırmaya çalıştığını göreceksiniz. Zaten bakın gelen ilk kartlarımdan birisi bir sihirbaz kartıydı. Karşı taraf aktif olarak bir rol alacak bu e, süreç içerisinde. Yani siz aslında e, size şunu önerebilirim. İsteklerinizden vazgeçmeden, ne istediğinizi bilerek ve e, çok böyle durumların, koşulların sizi eğip bükmesine izin vermeden dik bir şekilde dur, durduğunuz takdirde Karşıdaki kişi burada bu anlattığım süreçlerin hepsinden teker teker geçecek aslında. Ve de ilişkinizi, sırtlanacak olan ilişkinizi daha böyle pozitif bir tarafa doğru yönlendirme cesareti gösterecek olan yine karşı taraf arkadaşlar. Çünkü siz aslında zaten yapacağınızı yapmışsınız. Siz zaten elinizden geleni göstermişsiniz. Bu çabayı göstermişsiniz. Dolayısıyla artık bu partnerinizin birazcık farkındalığına kalıyor. Özellikle dediğim gibi olgunlaşmasını istiyorsanız, e, sorumluluk almasını istiyorsanız ve daha e, düşünceli davranmasını, daha akıllıca davranmasını istiyorsanız, evet bu kişi bunları artık yapacak. Bu e, role artık bürünecek bu kişi. Çünkü biraz da sanki e, böyle toy bir enerjiden biraz daha olgunca bir enerjiye de geçiş yapacak gibi gözüküyor. Ve burada mesela böyle gereksiz inatlaşmalar, ego savaşları, kendisini gösterme durumları, sizinle yarış haline girme durumu. Mesela bu tarz şeyler yaptıysa geçmişte ki e, muhtemelen çoğu yapmış. E, mesela buralarda da artık artık kendisi bir şeylerin farkına vararak e, daha olgun, daha güçlü, daha cesaretli bir duruş sergilemek istiyor. Mesela özellikle bu biraz özgüvensiz kişilerde olur. Çok özgüvenliymiş gibi kendilerini çok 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 böyle ortaya koymak isterler. Neleri var neleri yoksa göstermeye çalışırlar. Mesela öyle bir durumu varsa ve bundan şikayetçiyseniz partnerinizle alakalı, burada da mesela çok güzel bir şekilde dönüşebilir. Daha böyle sessiz bir güce sahip olabilir. Daha böyle özgüvenli bir duruşa sahip olabilir. Zaten ne istediğini biraz daha net bir şekilde belirleyecek bir tarafı da olacağını söyleyebilirim. İçgüdüleri onu tamamıyla size yönlendiriyor. Yani e, hatta sanki geçenlerde böyle bir olumlama cümlesi vermiştim gibi hissediyorum. E, gerçekten bakın burada da e, bu cümleyi kurmama sebep olan şu içgüdü kartı, e, içgüdüleri onu size yönlendiriyor. Yani böyle çekiyor adeta. Belki bir ayrılık süreci yaşadı bazılarınız e, ve artık bitti dediniz ama e, belki karşı taraf da dedi bitti diye ama e, asıl koyan, ona koyan şey, asıl onun bir şeyleri farkına varmasını sağlayan şey aslında zaten sizsiz oluşu veya sizin arası bozukken ki ruh hali. Yani orada farkına varıyor bir şeyler e, tam değil diye, bir şeyler eksik diye. Dolayısıyla burada e, kendisine dair <coughs> Kendisiyle alakalı negatif bir takım şeyleri bırakması ile alakalı bir gündemi olacak gibi gözüküyor karşı tarafın. Ve şöyle de bir şey var. Böyle ilk baktığınızda partnerinize karşı onun hayatında ya da onun davranışlarında, davranışları demeyeyim de hani böyle onun çizdiği resimde aslında her şey çok güzel gibi gözüküyor olabilir. Fakat siz de biraz tanıdıkça belki gördünüz, belki görmeye yeni yeni başlayacaksınız. Onunla ilgili de e, ufak ayrıntılara dikkat ettiğinizde aslında onun da çok böyle sıkıntılı, e, stresli olduğu noktalar olduğunu görüyorum. Yani şöyle bir genel bakıldığında iyi gibi ama ufak ayrıntılara bakıldığında aslında o da e, biraz e, stresli, biraz sıkıntılı diyebilirim. Hatta böyle çevresinde e, bir düşman figürü görüyorum. Burada bir yılan figürü var arkadaşlar. Ve böyle e, sadece bir noktadan değil birkaç noktadan gözüküyor bana şu anda bu kartlarda. E, onun yakınında gibi gözüküyor. Artık onun hayatına böyle e, adapte olmuş, böyle karışmış, belki bakıldığında çok abes durmayan bir kişi. Ama ona birazcık daha böyle e, kötülük yapmaya çalışan bir kişi olabilir. Biraz ondan çalan bir kişi olabilir. Veya onun direkt olarak enerjisini çalan bir kişi olabilir. Bu da bir ayrıntıydı. Bunu da söylemek istedim. Ee, biraz böyle yalanlarla, dürüst olmamayla, hatta ve hatta sadakatsizlikle sınananlarınız olduysa eğer, sizler için de e, burada partnerinizin daha böyle masum bir enerjiye geçişi, daha çocuksu, e, ama çocuksuluk burada masumiyet anlamında, toyluk anlamında değil, e, masumiyet anlamında e, bir böyle davranış biçimi, e, size düşünürken ki hissettiği hisler anlamında daha masumane e, olduğunda görebilirsiniz. Böyle bir değişim de söz konusu olabilir. E, şunu da hissedebilirsiniz ilişkiniz içerisinde. Bütün bu söylediklerimi e, yaşadıktan sonra belki de bunu hissedebilirsiniz. E, aslında ilişkinizde birçok farklı sınav verdiğiniz için ve birçok zor noktalardan geçtiğiniz için e, artık hani biz birçok şeyi aştık ve güçlenerek devam ediyoruz. O yüzden artık ilişkimiz böyle bir oturdu hissini alabilirsiniz. Biraz daha rahatlayabilirsiniz. Bütün bu rahatlamanın ardından Ve bu değişimlerin ardından yine böyle e, bir inançsal bir sıçrama olarak e, bunu hissedebilirsiniz ilişkiniz içerisinde sevgili arkadaşlar. Evet, yani burada aslında çok çok özetle e, kalbinizi kıran kişinin e, yine kalbinizi kırdığı için mutsuz olduğunu ve bunu düzeltmek için de bir çaba içerisine gireceğini aslında görüyorum. Çok özetle bunu söyleyebilirim. Evet, mesela siz bu kişiye ne söylemek isterdiniz? Sizin gönlünüzü alması için şu an ona kırgınsanız, kızgınsanız, nasıl bir şekilde sizden gelip gönlünüzü almasını isterdiniz? Bunu yazar mısınız yorumlara? Bugün olumlama cümlesi vermeyeceğim. Sadece siz içinizden geçenleri ona söylermiş gibi ya da bana söylermiş gibi de anlatabilirsiniz. Yorumlara yazın bakalım. Umarım uyumlanmışsınızdır. Ee, buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoma beğeni bırakırsanız ve abone olmayanlar da abone olursa beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Özel danışmanlık için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz her zaman. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.